Merhaba, Meralceturkce kanalına hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. L G S'nin en temel konularından bir tanesi olan fiilimsiler, eylemsilerle kampımıza başlıyoruz. Hadi bakalım gençler. Fiilimsiyi anlayabilmek için öncelikle fiili ve çekimli fiili kavramam gerekiyor. Oradan giriş yapıyoruz olaya. Fiil, iş, oluş, hareket bildiren kelimelerdir. Makmek, mastar ekini alabilirler. Anlamlı olurlar bu eki aldıklarında. Okumak, yapmak, yürümek, bakmak, seçmek, bilmek ve benzeri çoğaltabilirsiniz. Makmek mastar ekini aldı, anlamlı oldu. Bunlar benim için fiildir. Öğrenciler kitap okuyor, okumak. Biz de dinleniyoruz, dinlenmek. Üzümleri öğleden sonra toplayacağız. Toplamak. Dedemin kulakları çok ağır işitiyor. Ağır işitmek. Bunlar fiil. Bunlar cepte. Bunları ben ne yapacağım? Hemen bulacağım. Bakalım kavrayabilmiş miyiz? Aşağıdaki cümlelerde geçen fiilleri belirleyin. En temelden gidiyoruz gençler. Saat sekize kadar çalıştı. Ne yapmış? Çalışmış. Çalıştı. Fiil. Tüm sorunlarımı Ahmet'le paylaştım. Paylaşmak. Fiil. Tahlil sonuçlarını aldı, doktora gösterdi. Aldı, gösterdi. Ağacın dalını eğmiş, dallardaki kayısıları koparmış. Eğmek ve koparmak. Yani fiili bakıyorum, kelimeyi alıyorum. Fiil mi isim mi olduğunu anlamak için makmek mastar ekini getiriyorum ve sonuca ulaşıyorum. İlk basamağım bu. Fiilimsi eylemsi. Şimdi fiilimsiyi fiilden ayıran ikisinin arasındaki en büyük fark ne? En büyük fark şu genç çocuk. Burayı anla, olayı kökten çöz. Fiiller çekime girerler. Bir fiilin çekime girmesi demek zaman eki, dilek kipi ve şahıs eki alması demektir. Fiilimsiler bunları alabilir mi? Hiçbirini alamaz. Fiilimsi, zaman eki, dilek kipi, şahıs ekini alamaz. Peki hocam bu fiilimsi ne alabilir? İyelik eki alabilir. İyelik eki ile şahıs ekini karıştırmıyorum. Şahıs eki ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirleriyle yapılırken iyelik eki benim, senin, onun, bizim, sizin, onların aitlik, sahiplik ekiyle yapılır. Fiilimsiler olumsuzluk ekini de alabilirler. İsim çekim eklerini alabilirler.
Bu ekleri benim fiilimsim üzerinde barındırabilir. Çekimli fiilden en büyük farkı bu. Burayı kafaya yazdım. Devam ediyorum. Fiilimsi bunların hiçbirini alamıyor. Peki fiilimsi ne alabilir? Fiilimsi üç ana başlıkta inceleniyor. İsim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller. İlk basamaktan başlıyoruz. İsim fiil. Fiil kök ya da gövdelerine getirilen. Bir kere benim bir kelimeye fiilimsi diyebilmem için fiil kök ya da gövdesinin üzerine sayacağım ekler gelmeli. İsim fiil yapabilmek için fiil kök ya da gövdesine mame, makmek, ış, iş, uş, üş ekini getiririm. Bunlar mayışmak diye kodlanmıştır hatta artık hepinizin bildiği üzere. Bahçede duvarının yıkılışını gözlerimle gördüm. Bahçe duvarının yıkılışını gözlerimle gördüm. Gördüm çekimli fiildir. Dı, di bilinen geçmiş zaman eki almış. Gördüm şahıs eki almış. Fiilimsi bunları alamazdı. Şimdi onu attım. Cümlenin geriye kalan kısmında fiile benzeyen bir kelime arıyorum. Yıkılmak. Olur. Yıkılış. Iş, iş. Hem isim fiil eki, buradan zaten olayı kavradım. Bir de arkadaşlar ış iş diye zaman eki dilek kipi yok ki. Hani oradan da olayı çözümleyebilirsiniz. Evi başka bir mahalleye taşımaya karar verdik. Karar verdik, yüklem. Verdik. Kim? Biz. Şahıs eki almış, fiilimsi olamaz. Geriye kalan kısımda taşıma, taşımak. Fiile, kökümü fiil. Taşımaya, ma, me, isim fiil ekim. Keşfetmek için meraklı olmak gerekir. Gerekir yüklem, çekimli fiil. Keşfetmek, meraklı olmak. Hiçbir fiil mastar eki haliyle mek, mak cümlede yazmaz. Yazıyorsa isim fiil olmaktan başka şansı yoktur. Mastar haliyle yazmaz çünkü normal fiil çekime girer. Zaman eki, dilek kipi, şahıs eki alarak. Yazdık gençler bunu. Harikasınız. Devam ediyoruz. İsim fiilleri belirleyin diyor. Birkaçını yapalım. Tarla kenarındaki otlar yanmaya başladı. Başladı. Benim bu çekimli yüklemim çünkü dı di bilinen geçmiş zaman eki. Fiilimsi zaman eki alamazdı. Hemen bakıyorum fiile benzeyen başka hangi kelimem var? Yanmak. Yan, ma, me. İsim fiil eki. Aldım. Ayten'in şiir okuyuşunu beğendim. Beğendim. Kim? Ben. Şahıs eki almış. Çekimli fiil. Attım gitti. Okumak. Okumaktan okuyuş. Iş, iş, uş, üş. İsim fiilim. Saçlarımı kestirmek istiyorum. İstiyorum yüklem. Kim? Ben. Şahıs eki aldı. Attım. Ne dedim ben biraz önce genç çocuk? Hiçbir fiil mekmak mastar ekiyle cümlede yazmaz. Kestirmek benim için isim fiildir. Bakın ne kadar aslında kuralları bilip de kafaya yerleştirince tak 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 çıkıyor.
Bu kadar kolay gençler. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yeter ki kendinize güvenin. Altı çizili sözcük, çekimli fiil mi, fiilimsi mi bir sağlama yapalım. Anlamış mıyız? Yemek için soğanları halka halka doğramak gerekiyor. Gerekiyor. Bak şimdiki zaman eki almış genç çocuk. Bunu attım. Doğramak. Makmek haliyle yazmazdı. Benim için bu bir fiilimsidir. İsim fiildir. Gözlüğünü sınıfta unutmuş. Kim o? Şahıs eki almış. Fiilimsi olamaz, çekimli fiildir. Bu konuyu Filiz'e danışmaya gitti. Gitti. Kim o? Şahıs eki almış. Benim için fiilimsi olamaz. Danışmaya, danışmak için fikir alışverişi. Eğer bu danışma işte alışveriş merkezlerindeki danışma alanı olarak kullanılsaydı kalıcı isim olurdu. Oralara geleceğiz. Müzik dinlemek ruhu dinlendirir. Zaten hiçbir fiil makmek, mastar ekiyle cümlede yazmazdı. Bu benim için tabii ki isim fiil. Gösteriye annemler de katılacak. Katılacak, acak, ecek, gelecek zaman eki. Çekimli fiil. Filmin bitişinde hareketli bir sahne vardı. Bitiş, ış, iş. Böyle bir zaman eki dile kipim olmadığına göre tabii ki fiilimsidir gençler. Kalıcı ismi biraz önce söylemiştik. Kalıcı isim şu demek gençler. Fiil özelliği tamamen ortadan kalkacak. Bir varlığın, bir durumun, bir yerin adı olacak artık. Yani ben onu fiil, hareket özelliği kesinlikle üzerinde görmeyeceğim. Mesela çakmak, danışma, kavurma, sarma, dolma bunlar isimleştiği anda benim için kalıcı isimdir. Bakalım öğrenebildik mi? Rüzgar çıkınca uçurtma uçurduk. Uçurtma artık o havalanan nesnenin adı olmuş. Kalıcı isim. Babam herkese dondurma ısmarladı. O besinin adı dondurma. Annem dolma ve sarmayı çok güzel yapar. O yemeğin adı dolma ve sarma. Fiil özelliği kaybedilmiş. Belgeleri danışmaya bıraktım. Bakın yukarıdaki danışmada fikir alışverişi vardı. Fiil özelliği devam ediyordu. Ama burada danışma artık bir yerin adı gençler. Harikasınız. İnanılmaz oturuyor kafanızda. Ben sizi duyuyorum. Koluna dövme yaptırmış. Dövme artık o çizilen şeklin adı. Kalıcı isim olmuş. Devam ediyoruz. İsim fiilde olumsuzluk eki olan mame ile isim fiil eki olan mameyi karıştırmayacağım gençler. Burası kırmızı nokta. Bakalım nasıl anlayacağım? Şahıs ekiyle anlayacağım. Demiş ki dışarı çıkma. Hava çok soğuk. Yapmamam gereken bir şeyi söylüyor bana burada. Olumsuzluk eki. Yarın teyzemleri görmeye gideceğiz. Gideceğiz yüklem. Çekimli fiil. Kim? Biz. Şahıs eki almış. Benim bununla işim yok. Görmeye. İsim fiil çünkü bir olumsuzluk yok.
Bakalım anladık mı? Gitar çalmayı ablasından öğrenmiş. Çalmayı. Olumsuzluk anlamı yok. İsim fiil. Piknik malzemelerini burada bırakmayın. Öncelikle bırakmayın kim? Siz. Şahıs eki almış ve bırakılmaması gerektiğini söylüyor. Olumsuzluk anlamı var. Yavaş yürümeyiniz, acele ediniz. Yürümeyiniz, yürüme. Yürüme diyor. Olumsuzluk veriyor sana. Planlı ders çalışmaya karar verdim. Çalışmaya. İsim fiil. Komşulara bayramlaşmaya. İsim fiil. Olumsuzluk yok. Şahıs eki benim altın anahtarım. İsim fiilleri bulalım. Ocaktaki yemek pişmeye başladı. Pişmeye. Polisiye film izlemek eğlencelidir. İzlemeye. Binanın yapılışı iki yıl sürdü. Yapılışı. Kırmızı ışıkta geçmesi çok yanlış. Geçmesi. Yarın buluşmaya karar verdik. Buluşmaya. Hedefi fen lisesini kazanmaktı. Burada bir şey gördüm. Fiilimsiler yüklem olabilir. Buradaki kazanmaktı yükleme gelen bir isim fiildir. Fiilimsi ek fiil eklerinden idi ve imişi alarak yüklem olur. Yine aynı şeyi söylüyorum. Hiçbir çekimli fiil mastar eki haliyle cümlede yazmaz. Yüklem de olabilir fiilimsiler. Bu bilgimizi de verdik. Hemen birkaç soru çözelim isim fiille, sonra devam edelim. Numaralanmış cümlelerin hangisinde oku sözcüğü fiil görevinde kullanılmıştır? Üniversiteyi yurt dışında okumaya karar vermiş. Okumaya isim fiil. Andımızı okudu, yerine oturdu. Andımızı okudu, yerine oturdu. Okuyan kim? O. Yerine oturan kim? O. Çekimli fiildir çünkü şahıs eki almıştır genç. Şiir okuyuşu hepimizi duygulandırdı. Ne okuyuşu? Şiir okuyuşu. Bunu neden özellikle söylüyorum? İsim fiiller isim tamlaması yapar. Burada da isim fiil. Benim cevabım iki zaten ama sağlamasız soruyu bırakmıyorum. Liseden sonra okumak istemedi. Okumak isim fiil. İki de dediğim gibi şahıs eki aldığı için, d de bilinen geçmiş zaman eki olduğu için cevabım Bursa. Hangisinde isim fiil vardır? Çocuklar evin önünde oynuyor. Hamdi yarın sabah Ankara'ya gidecek. Komutan askerleri kısık bir sesle uyardı. Balık yakalama. Ne yakalama? Balık yakalama konusunda çok usta. Yakalama. Cevabım Denizli. Hangisinde geçen isim fiillerin aldığı ek aşağıdakilerin hangisinde kullanılmıştır? Yani yukarıda geçen isim fiilin ekine bir bakalım. Küçükken hayvanlara fazla meraklıydım. Kuşum olsun, kedim olsun, köpeğim olsun, kurbağam olsun. Sorumluluk almak istemiştim. O yaşta benim için büyük sorumluluk buydu. Bir canlının bakımını üstlenmek. Şimdi burada almak benim isim fiilim. Diyor ki isim fiillerin aldığı ek hangisinde kullanılmıştır? Başka bakıyorum.
Var mı diye. Üstlenmek. Üstlenmek ve almak. Müdürle senli benli konuşması uygun olmadı. İşe gitmek için metroyu kullanabilirsin. Uygar karikatür çizmeyi çok sever. Mehtap'ın gülüşü diğerinin gülüşüne benzemiyor. Makmek arıyorum ben. Almak ve üstlenmek dediği için. Makmek hangisinde var? İşe gitmek için metroyu kullanabilirsin. Hiçbir fiil mastar eki haliyle cümlede yer almaz. A'da konuşma, ma m eki almış isim fiil. C'de çizmeyi yine ma m eki almış isim fiil. D'de gülüşü, ış iş almış isim fiil. Bursa'da makmek eki ortaktır. Harikasınız. Şimdi diyor ki hangisinde ma m ekinin görevi diğerlerinden farklıdır? Olumsuzluk ekiyle farkını soruyor. Beni bekleme, bu akşam geç geleceğim. Beni bekleme. Bekleme. Kim sen? Şahıs eki almış ve olumsuzluk eki. Gördüklerini arkadaşlarına anlatma. Anlatma. Olumsuzluk eki. Bizlerle ilgilenmesi hoşuma gitti. İlgilenmesi. Burada isim fiil. Bakma öyle sakin durduğuna, çok yaramaz biridir. Bakma. Olumsuzluk eki ama Ceyhan isim fiil ekim. Hangisinde isim fiil diğerlerinden farklı bir ek almıştır diyor. Sana söylediklerimi uygulamak zorundasın. Uygulamak, mak, mek. Belgenin altına imza atmayı unutmuş. Atmayı, ma, me. Seminere katılma kararı aldık. Katılma, me. Çocuk kitapları karalamayı yine ma, me. Bir, makmek, diğerleri mame. Cevabım Adana. İsim fiilleri bu şekilde bitirip neye geçiyoruz? Sıfat fiile geçiyoruz. Sıfat fiillerde yine fiil kök ya da gövdelerine getirilen an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleriyle yapılır. Anası mezar dikecekmiş kodlamam. Bakalım bulabiliyor muyuz? Ağacın sarkmış dalını kendine doğru çekti. Çekti, çekimli fiilim. Sarkmış. Nasıl dal? Sarkmış dal. İsim fiiller isim tamlaması yapar da sıfat fiiller sıfat tamlaması yapmaz mı? Tabii ki yapar. Yemekleri pişiren kadın kırk yaşlarındaydı. Nasıl kadın? Hangi kadın? Pişiren kadın. Sıfat tamlaması yapmış. Dursun övülesi insanlardan biridir. Nasıl insanlar? Övülesi insanlar. Sıfat tamlaması yapmış. Ası, esi. Yakacak odun bulmak için ormana gittik.
Nasıl odun? Yakacak odun, acak, ecek. Suat'ın umursamaz tavırları hepimizi rahatsız etti. Nasıl tavırlar? Umursamaz tavırlar. Verdiği sözü ne yazık ki tutmadı. Nasıl söz? Verdiği söz. Fahriye abla güler yüzlü bir kadındı. Nasıl yüzlü? Güler yüzlü. Çekimli fiilleri buluyorum. Cümlenin geri kalanında fiile benzeyen bir kullanım arıyorum. Ve bakıyorum. Fiilimsi eklerimden herhangi birisini almış mı? Kalıcı isim mi değil mi? Kontrol ediyorum. Şık diye cevabı buluyorum gençler. Sıfat fiilleri şimdi biz bulacağız. Yıllar önce gezdiğimiz tarihi yeri hatırladın mı? Hatırladın mı? Çekimli fiil. Nasıl yer? Hangi yer? Gezdiğimiz yer, gezdikimiz. Dık dik yumuşayabiliyor. Aman ha dikkat. Mesajı okuyan adam bize doğru yürüdü. Hangi adam? Mesajı okuyan adam. An, en. Şirketimiz gerçekleştirilebilir projeler üretiyor. Üretiyor, çekimli fiilim. Nasıl proje? Geliştirilebilir proje. Sıfat fiil. Yemeğe kalacak misafirlerimiz için yer hazırladık. Hangi misafirler? Yemeğe kalacak misafirler. Acak, ecek, sıfat fiil. Sıralamayı doğru yaparsan, çekimli fiil ve şahıs ekini unutmazsan, fiilimsi eklerini aklına yerleştirirsen işin çok kolay genç çocuk. Şimdi geldik önemli bir bilgiye. Bazı sıfat fiil ekleri aynı zamanda zaman ekleridir. Mazmez, ar er, dık dik, acak ecek ve mış miş. Peki ben nasıl anlayacağım? Hep aynı cevabı veriyorum ama şahıs ekiyle anlayacağım. Bir deneyelim bakalım anlayabiliyor muyuz? Bu laf dinlemez adamı gözüm hiç tutmadı. Geldim. Hangi adam? Nasıl adam? Laf dinlemez adam. Mazmez sıfat tamlaması yapmış. Benim için sıfat fiil olmaktan başka şansı yok. Bir de alttakine bak genç çocuk. O hiçbir zaman benim sözümü dinlemez. Benim sözümü dinlemeyen kim? O şahıs eki almış. Çekimli fiil. Dikilecek kumaşları masaya bıraktı. Nasıl kumaşlar? Dikilecek kumaşlar. Sıfat tamlaması yapmış. Sıfat fiil. Gömlekler cumaya kadar dikilecek. Dikilecek olan ne? Gömlekler özne almış. Çekimli bir fiildir bu. Haşlanmış mısırları afiyetle yedi. Nasıl mısırlar? Haşlanmış mısırlar. Tamlama yapmış. Yapıştır sıfat fiili. Mısırlar yarım saate haşlanmış. Haşlanan ne? Mısırlar özne almış. Fiilimsi olamaz.
Kip eki mi, sıfat fiil eki mi bir bakalım. Annem pişireceği ekmeklerin hamurunu hazırladı. Nasıl ekmekler? Hangi ekmekler? Pişireceği ekmekler. Acak, ecek, sıfat fiil. Birazdan yemekleri pişireceğiz. Kim? Biz. Şahıs eki almış. Gitti. Çekimli fiil. Topladığım papatyalarla anneme taç yaptım. Topladığım papatyalar tamlama yapmış sıfat fiil. Ortalığı topladık. Biz. Şahıs eki almış. Çekimli fiil. Farkı anladın mı? Anladın, biliyorum. Harikasın. Adlaşmış sıfat fiil diye bir şey var. Şimdi sıfat fiil tamlama oluşturur dedim ben. Bazı durumlarda yanındaki ismi içine çeker. Sıfat tamlaması nedir? Sıfat artı isim. Sıfat fiilde de sıfat fiil artı isim. Sıfat fiil yanındaki ismi içine alırsa olur sana adlaşmış sıfat fiil. Çok karışık anlattın hocam. Bir bakalım. Yanımızdan geçen adamı tanıyor musun? Geçen adam. Bak geçen an en sıfat fiil, yanında adam var. İsim tamlama bozulmamış. Alttakine bak. Gel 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 gel. Yanımızdan geçeni tanıyor musun? Geçen kim? Arkadaşın mı, öğretmenin mi, çocuğun mu? Yazılmamış. İsmi içine almış. Adlaşmış sıfat fiil. Okuduğu kitapları bize söyledi. Neyi okumuş? Kitapları vermiş zaten. Okuduklarını. Kitap mı okudu, dergi mi okudu, ansiklopedi mi okudu? Yok. Hapsetmiş. Adlaşmış sıfat fiil bu. Gönderilecekleri belirleyip bize bildirebilirsin. Gönderilecekleri. Ne göndereceksin? Yazmıyor. Adlaşmış sıfat fiil. Derste uyuyanları. Uyuyan kim? Hangi öğrenciler uyuyor? Adlaşmış sıfat fiil. Mehmet bildiklerini anlatmış. Bildiği neyi? Yaşadıklarını mı, hikayelerini mi, masallarını mı, öykülerini mi? Bildiklerini adlaşmış sıfat fiil. Sıfat fiil de bu şekilde gençler. Kalıcı isimler. Geldik kalıcı isimlere. Şimdi isim fiildeki kalıcı isimler söylemiştik. Sarma, dolma, çakmak, danışma, kavurma gibi gibi gibi. Sıfat fiilde acak ecekle yapılıyor genellikle. Yiyecek, giyecek, açacak, içecek, bir de dolmuş var. Aracın adı. Bu lokantaya girip et döner siparişi verdik. Burada kalıcı isim ne olabilir? Döner. Köyün girişinde şırıl şırıl akan bir çağlayan var. Çağlayan artık bir şeyin adı olmuş. Yakacak kalmayınca bir ton daha odun aldık. Yakacak. Kalıcı isim olmuş.
Evet gençler, harika gidiyorsunuz. Sıfat fiilden de birkaç tane soru çözelim. Sonra zarf fiile gelelim ve videoyu bitirelim. Hangisi sıfat fiil değildir demiş. Yaşadıkım olaylar. Nasıl olaylar? Yaşadıkım, dık, dik. Okulumuzun en sevilen öğretmenlerinden. Hangi öğretmen? Nasıl öğretmen? En sevilen öğretmen. Sıfat tamlaması yapmış. Çocuğum oyuncakları dağıtmasına çok kızdık. Dağıtmasına, ma, me, isim fiil. Ablam doğranmış soğanları salataya ekledi. Doğranmış soğan. Nasıl soğan? Doğranmış soğan. A, B ve D'de sıfat fiil vardır. C'de dağıtmasına ma, me isim fiildir. Cevabım Ceyhan. Hangisinde acak ecek eki eklendiği sözcüğü sıfat fiil yapmamıştır diyor. Oya gelecek güzel günlerin hayalini kuruyordu. Nasıl günler? Gelecek güzel günler. Sıfat tamlaması yapmış. Birazdan içeri girecek. Gereken açıklamayı yapacak. İçeri girecek olan kim? O. Herhangi bir kişi. Şahıs eki almış. Sıfat fiil değildir. Derdini anlatacak bir dost. Nasıl dost? Derdini anlatacak bir dost. Sıfat tamlaması yapmış. Sıfat fiildir. Mehmet izlenecek filmlerin listesini çıkardı. Nasıl filmler? İzlenecek filmler. Sıfat tamlaması yapmış. Bursa'da yani ikide şahıs eki aldığı için girecek kelimesi yapacak da var. Oraya atlamayalım. Çekimli fiildir. Sıfat fiil değildir. Birden fazla sıfat fiil kullanılmıştır. Musa'nın gönderdiği kargo paketi kaybolmuş. Gönderdi ki dık dik bir tane var. Telefonuna kırılmaz cam taktırmış. Nasıl cam? Kırılmaz cam bir tane var. Karşıdan gelen minibüs az kalsın bize çarpıyordu. Gelen. Başka var mı genç çocuk? Yok. D'ye bakalım. Geçen yıl unutulmaz bir yaz tatili yaşadık. Geçen yıl an en unutulmaz bir yaz tatili. Mazmez cevabım Denizli. Sıfat fiilden de sorularımızı çözdük. Gelelim son basamağımız olan zarf fiile. Zarf fiiller nasıl ve ne zaman sorusuyla bulunur. En çok kullanılan ekleri şöyle bir toparlayacak olursak ıp ip, alı eli, ken, ınca ince, casına cesine, dığında diğinde, a e, ikilemeler özellikle zarf fiil grubuna dahil, biliyorsun sen bunu genç çocuk. Bir bakalım. Masaları düzenleyip sehpanın üstüne vazo koydu. Nasıl koydu? Düzenleyip koydu.
Ayağı taşa takılınca kendini yerde bulmuş. Ne zaman kendini yerde bulmuş? Ayağı takılınca. E ıp ip ve ınca ince diye zaman ve dile kipi olmadığına göre, e bu kelimeler şahıs eki almadığına göre zarf fiil olmaktan başka şansı kalıyor mu sizce? Tabii ki kalmıyor. Şimdi kendimiz bulalım. Yürürken sürekli etrafına bakınıyor. Ne zaman yürürken? Şu, yolcular şoförün hareketlerine kızıp otobüsten indi. Nasıl inmiş? Kızıp. Kızıyorlar ve iniyorlar. Gözlerini metinden ayırmaksızın okuyor, hiç durmuyordu. Nasıl okuyor? Ayırmaksızın. Parayı denkleştirince gidip kirayı ödedi. Denkleştirince, denkleştirdiğinde bakın aslında ne kadar kendini gösteriyor. Zarf fiiller cümleye durum, zaman ve benzeri anlamlar katabilir. Film izlerken uyuyakalmışım. Ne zaman? Film izlerken zaman anlamı katmış. Olay yerinden koşarak uzaklaştı. Nasıl uzaklaştı? Koşarak. Durum. Elektrikler gidince, gittiği anda zaman, arabayı ite kaka çalıştırdık. Durum. İte kaka, bakın ikilemeler zarf fiile girer. Aman ha dikkat. Mağazanın kapısını kapatmadan gitmiş. Nasıl gitmiş? Kapatmadan. Durum. Yemek yerken konuşmayı sevmezdi. Ne zaman sevmezmiş konuşmayı? Yemek yediği anda. Zaman. Gördünüz mü gençler? Zarf fiil de cepte. Bakalım başka. Birazcık da zarf fiilden soru çözelim. Sonra videomuzu bitirelim. Hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır? Beni görünce çok sevindi. Ne zaman? Beni görünce. İçeri girip yerine oturmuş. İçeri girip. Nasıl? İçeri girip oturmuş. Ödevlerini yapmadan dışarı çıkma. Nasıl çıkma? Ne zaman çıkma? Yapmadan çıkma. Bakın mutlaka ya nasıl ya ne zaman sorusuna cevap verecek. Başka şansı yok. Sızlanmayı bırak, çözüm bulmaya çalış. Denizli'de nerede? Yok. Görünce, girip, yapmadan zarf fiildir. Denizli'de bulmaya, mame isim fiil ama zarf fiil yok. Hangisinde zarf fiil eki alan sözcüğe yer verilmiştir? Cesaretinin kırılmasını istemem. Kabloları yanlış bağlayınca sigorta attı. Ne zaman atmış sigorta? Bağlayınca. Inca ince. İkinci cümlem. Filmcinin, filmsinin, filmcinin. <laughs> Evet, normal bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü bunlar hayatın içinde olan şeyler gençler. Hiç bölme yok, kesme yok. Devam ki. En son Bektaş Ağa çöktü dizüstü. Titrek elleriyle gererken yayı. Her yandan bir merak sardı alayı. Ok uçtu, hedefin kalbine düştü. Bakıyorum.
Bakmaya devam ediyorum. Buldunuz mu? Size bulma fırsatı tanıyorum. Gererken ne zaman? Gererken zarf fiil. Yan yana dizilmiş bardaklardan bir tane aldı. Onun dostluğunu kazanmak için çok uğraştım. Havalar birden soğuyunca hastalandık. Ne zaman hastalandık? Soğuyunca. Cevap Ceyhan. Evet gençler. Zarf fiil, isim fiil ve sıfat fiil terazinin kefesine oturdu mu? Fiilimsi, zaman eki, dilek kipi, şahıs ekini alamaz. Alırsa zaten çekimli fiil olur. Kalıcı isimlere dikkat ediyorum. Bir püf noktası daha vereceğim. Kalıcı isimle fiilimsiyi ayıramıyorsan cümlede fiilimsi olduğunu düşündüğün kelimeye olumsuzluk eki getiriyorsun. Okuyorsun cümleyi. Anlamsız bir şeyler ortaya çıkıyorsa kalıcı isimdir. Anlamlıysa fiilimsidir. Meralce Türkçe sevgilerle.